Sıradaki çek senet hareketimiz müşteri çekinin tahsili işlemi var. Yalnız bu tahsilat kasaya gerçekleşmiş. Çek senet hareketinden uygun fişi bulalım. Müşteri çekiyle ilgili kapamalar, tahsilatlar beş numaralı fişten yapılıyor arkadaşlar. Müşteri çek kapama bordrosu giriyoruz. Çekin kapatıldığı gün, yani tahsil edildiği gün on beş sıfır bir yirmi üç. Burada çek paraya dönüşüyor. Çekin bedelinin girdiği kart kasa, bir tane kasamız var zaten. Ve bu çek hangi pozisyonu alacak? Tahsil pozisyonunu alacak. Bu arada bu çekin pozisyonu portföy. Portföy numarasından tahsil ettiğimiz çeki buluyoruz. Hangi çekmiş bakalım. Müşteri çek tahsili. Sonu sıfır sıfırla biten ve on beş sıfır bir vadeli. Muhtemelen şu çek. Bu devir çekiydi. Evet, sonu sıfır sıfırla biten bu çek. Bu çeki seçtim. Bu çekin pozisyonu portföydü. Bakınız, bu çekin pozisyonu şu anda portföy, gördüğünüz gibi. Buradan da görüyorsunuz. Ama ben bu fişi kaydettiğimde bu çekin pozisyonu portföyden tahsile geçecek. Çek bedeli kadar otuz bin lira merkez kasaya geçecek. Peki muhasebeye nasıl yansıyacak? Muhasebede de şöyle olacak. yüz bir nolu hesaptan çek çıkacak. Çek bedeli paraya dönüştüğü için yüz kasa hesabına da nakit girişi olmuş olacak.